Merhaba, ben Özlem Sökmen. Profesyonel Hayatta Kişisel İmaj video serimizin 3. videosuna hoş geldin. İlk videomuzda güven oluşturmak, ikinci videomuzda ise görüntü yönetimini konuşmuştuk. Bu videomuzda ise ağzımızı açtığımız anda yarattığımız algıyı konuşacağız. İş hayatında ilk kez tanıştığımız insanların aklında iyi bir iz bırakmak isteriz, öyle değil mi? Nasıl ki bir film ya da dizinin trailerına, yani tanıtımına bakıp o dizi ya da filmi izleyip izlememe kararını veriyoruz, aynı şey bizim için de oluyor. Ağzımızı açıp konuşmaya başladığımızda özellikle ilk kez tanıştığımız insanlar bize zamanlarını verip vermeme kararını veriyorlar. İmajımız aslında bir nevi bizim trailerımız, tanıtım filmimiz. Görünüşümüzle, konuşmamızla ya da yazı dilimizle kendi tanıtım filmimizi oynatıyoruz ve insanlar da ona göre bizi zihinlerinde etiketliyorlar. İşte bunu yapabilmenin 3 yolu var. Birincisi net olmak. Meramımızı kısa yoldan anlatabilmek. İkincisi amacımızı ya da niyetimizi söylemek. Üçüncüsü de biraz sıkıcı olmamak. Hayat çok hızlı akıyor. Her şey inanılmaz bir hızla değişiyor ve herkes çok yoğun, değil mi? Bu hızlı akan iş hayatında meramımızı kısa yoldan net bir şekilde anlatabilme becerisi bana soracak olursanız en çok ihtiyacımız olan becerilerin başında geliyor. Gerek sözlü iletişimde, gerekse yazılı iletişimde anlatacağımız konuyu uzatmadan ama en önemli noktaları da atlamadan anlatabilmek çok kıymetli. Burada en önemli nokta hazırlıklı olmak. Gerek kendimizi tanıtmak, gerekse aklımızdaki bir fikri ya da projeyi derli toplu aktarabilmek önceden zihinsel bir hazırlık gerektirir. Çoğu zaman kendimize ya da bilgimize çok güvenerek bu aşamayı atlıyor ve sonradan pişman olabiliyoruz. Keşke şunu da söyleseydim diye kendimize kızıyoruz. Bir konuyu çok iyi bilmek, onu çok iyi anlatacağımız anlamına gelmiyor. Bilmek ve iyi anlatabilmek her zaman el ele gitmeyebiliyor. İlk kez gireceğimiz bir ortamda, hele de çok tanışmak istediğimiz birisiyle tanışma ihtimalimiz varsa mutlaka kısaca önden kendimizi nasıl tanıtacağımızın zihinsel bir provasını yapmak çok faydalıdır. O tanışma anından sonra kişinin aklında nasıl yer etmek istiyoruz? Çok sevdiğim bir kitap var. Kendi Nedenini Bul. Bu kitapta Simon Sinek niçin bazı kurumların ya da kişilerin yüksek seviyede etki yaratmayı başardıklarına dair alternatif bir bakış açısı ortaya koyuyor. Örneğin Apple'ın nasıl bu kadar yenilikçi olmayı başardığını ve bu özelliğini kaybetmediğini anlatıyor. Ya da insanların neden vücutlarına Harley Davidson dövmesi yaptırdıklarını anlatıyor. Ne, nasıl ve neden diye 3 soru irdeleniyor kitapta. Her şeyin başlangıç noktası neden sorusu.
İnsanlar neden bizimle tanışsınlar? Ya da aklımıza gelen bir fikri, projeyi neden dinlesinler? Tanışma anında çoğu zaman ne yaptığımızı söyleriz. Bazen nasıl yaptığımızı da açıklarız. Fakat çok nadir olarak bunları neden yaptığımızdan bahsederiz. Ama insanlar bir şey satın alma kararında işte hep bu nedeni arıyorlar. Ama bir ürün satın alsınlar ya da başka bir insanın düşüncelerini satın alsınlar pek değişmiyor. İmajın çoğunlukla görüntü yönetiminden ibaret olduğunu düşünenler için bu konuyu anlatmadan geçmek istemedim. Toparlayacak olursak. 1. Mutlaka asansör konuşması prensipleriyle ilgili bir eğitim almak ya da kitap okumak çok önemli. Şu an piyasada o kadar çok video eğitim, o kadar uygun fiyatlara var ki almayanı dövüyorlar. 2. Bizler için önemli bir konuşma ya da tanışma öncesinde mutlaka ne, nasıl, neden sorularına cevap arayarak zihinsel hazırlık yapıyoruz. Mesela patronumuzla yeni bir fikir ya da proje paylaşıyorsak, projenin konusu ne? Neye nasıl hizmet edecek ve en önemlisi neden bu projeye ihtiyaç duyuyoruz? Bu proje olmazsa ne olmaz sorularına cevap arıyoruz. Ve 3. Kendimizi tanıtırken de benzer bir yolu izliyoruz. Biz kimiz? Ne iş yapıyoruz? Bu işi hangi yöntemle nasıl yapıyoruz? Ve en önemlisi bu işi, projeyi neden yapıyoruz? Mesela ben bir içerik üreticisiyim. Özellikle iş hayatının başındaki gençlerin iş hayatına adaptasyonunu kolaylaştıracak dijital ve sınıf içi davranışsal eğitim içerikleri üretiyorum. Neden mi bu alanı seçtim? Çünkü iş hayatında işimize gerçekten yarayacak davranış ve becerilerin bizlere okullarda yeterince öğretilmediğini düşünüyorum. Bu da bana dert oluyor. Bu sebeple bu konuda gençlere destek olmayı seçtim. O zaman sen ne yapmalısın? Deniz Akademi kanalına abone olup, yorum yapıp, videoyu beğenerek bize destek olabilirsin.